Şu an ya işte birkaç tane merkez istiyor, Hatay'dan istiyorlar. Bizim burada Samiye Nuri Sevili'nden giden öğretmen arkadaşlar var. Orada çok, Okyanus Isıtma Sistemlerinden Bayram Küren ben. Bugün afet bölgelerinde olan depremzedeler için sıkıntılarından dolayı, onların o soğuk iklimlerine dayanamadıklarından dolayı biz de bir nebze yardım etmek istiyoruz. Bu okyanus ısıtma sistemleri olarak şu an üretimimizi durdurmuş bulunmaktayız. Onlara yardım edebilmek adına. Elimizdeki atıl ürünlerden varil gibi, LPG tanklarının malzemelerinden gibi alt ürünlerden bir tır yaklaşık biz malzeme göndermek istiyoruz. İnşallah bunun devamı gelir. 10 kişilik bir ekiple biz bu işi üstlendik. Bir tırı bitirmek üzereyiz. Allah nasip ederse yarın teslim edeceğiz. AFAD'la biz iletişim halindeyiz. İlk tırımızı Maraş Elbistan'a göndermek istiyoruz. Çünkü oradaki AFAD yetkilileriyle irtibata geçtik. Oradaki öğretmen arkadaşlarımızın isteği üzerine doğrultusunda biz iletişime geçtik ve şu an için üretime başlamış bulunmaktayız. Ellerinde hurda varil olur, profil olur, destek vermek isteyen Turgutlu halkına buradan desteğe davet ediyorum.